İnşallah dediğim gibi bildirimler açıktır. Burama da ne olmuş? Şöyle bir 2-3 dakika bekleyelim bakalım. Kimler geliyor, kimler bildirimleri açmış göreceğiz şimdi. Ben de akşama yemek yapacağım. Bana birisi şey yazmıştı. Temizlik yaparken canlı yayın aç demişti. Ben de yemek yaparken açayım. Bakalım bildirimleri kimler açtı? Tülin Esen, hoş geldin abla. Kolay gelsin Şener'cim. Fatma abla hoş geldin. Hoş geldiniz. Dün canlı yayın yapacaktık arkadaşlar ama dün şey yapamadık. Ben açmışım. Almanya'dan selamlar, sevgiler Şenay. Hoş geldin ablacığım. Merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Merhaba canım. Bak yanımda kim var? Hamiyet ile birlikteyiz. Aa, Hamiyet ablayla nasıl birlikte oluyorsunuz abla siz? Yakın mısınız ki? Merhaba, hoş geldiniz. Dediğim gibi bir tanesi bir abla bana şey yazmıştı. Temizlik yaparken canlı yayın aç demişti ama ben temizlik yaparken canlı yayın asla açamam. Ama dedim akşama böyle bir yemek yaparken dedim açayım. Çünkü normalde dün açacaktım canlı yayını. İnternetim yoktu. O yüzden açamadım. Bugün de dedim farklı olsun şöyle. Hatta ben de video çekiyordum. Dışarıdaydım. Hastaneye falan gitmiştik. Oradan geldim. Üstüm o yüzden böyle. <laughs> Ya. Merhaba Tülin, hoş geldin. Şöyle canlı yayını beğenirsek arkadaşlar daha çok kişiye gider. Bir tane araba dolanıyor buralarda. Şey varmış. Çiğ köftecide indirim varmış. Söyleyip söyleyip duruyor, canımı çektirdi.
Merhaba canım, hayırlı yayınlar dilerim. Safiye ile birlikte görüştük bugün Safranbolu'yu gez. Oo. Takipçiler birbirlerini bulmuş geziyorlar. Ah keşke ben de olsaydım. Sen nasılsın? Yaman nasıl? Hayat nasıl gidiyor? Çok şükür hepimiz iyiyiz ablacığım. Allah razı olsun. Yaman da iyi. Yaman'ı şeye götürmüştüm. Hastaneye götürmüştüm bugün. Hani dil bağı var mı diye götürecektim ya. Onun için götürdüm. Çok şükür bir şey yok. Dünkü dün ne oluyor? Yarın paylaşacağım videoyu bugün söylüyorum. En son modun düşük de nasıl oldun Şenaycığım? Pınar. İyiyim Pınar abla. Daha iyiyim. Canım ben de Karabük Yeniciyim. Biz telefonlaşıyorduk zaten. Oh maşallah. Vallahi çok sevindim. <laughs> Canım benim, seni de bekliyoruz. İnşallah abla. Ya öyle bir imkanım olsa gerçekten gelmek isterim, gezmek isterim. Böyle bir yerlere gitmek istiyorum zaten. Zamanla gelince konuşur inşallah. Benim kızım da çok utangaç. 3 yaşında şu an benden güzel konuşuyor. Yani aslında konuşuyor. Bazen böyle hani arkadaşlarıyla baktığım zaman konuşuyor da ya şey yapmıyor. Bilerek yapmıyor. Çok teşekkür ederim Tülin'cim. Telefonumuz çaldı. Beklerim canım, sana da değişiklik olur. Vallahi keşke ablam. Ama hiç belli olmaz. Sizler ne yapıyorsunuz bakalım? Bakın Hamiyet abla geziyormuş. Satiye abla geziyormuş. Seninle de İstanbul'da buluşalım inşallah. Daha sonra da Safranbolu'ya gelir. <laughs> Ya keşke, vallahi çok isterim abla. Erkek çocuğu geç konuşuyor canım, üstünde fazla durma. Ya şimdi ister istemez böyle korkuyorum ama bakalım, bir de pazartesi şeye götüreceğim. Neydi onun adı ya? Çocuk için şey varmış. Hatta kayıt falan açtılar. Ona götüreceğim. Ondan sonra pek de şey yapmayacağım. Zorlamayacağım. Gel kızım, benden zarar gelmez. Ablam olur mu öyle şey? Ben de genelde öyle şey düşünmem biliyor musunuz? Yani hemen atlarım böyle. İşte bir şey olur mu, zarar verir mi? Nasıl insandır, kötü insan mıdır hiç düşünmem. Bazen onun hatasını çok yapıyorum. İnanıyorum hemen. Selam canım, benim nasılsın Yaman? Yaman iyi. O da işte dışarıdan geldik abla. Uyudu o da. Ben de akşama yemek yaparken şöyle canlı yayın açayım dedim.
Şöyle canlı yayını beğenirsek arkadaşlar daha çok kişiye bildiri gitsin bakalım. Bildirimlerini açmamışlar demek ki birkaç kişi. <laughs> Benim moderatörler de yok. Sizler nasılsınız bakalım ablacığım? Valla dediğim gibi bilmiyorum. Herhalde artık bünye bazen böyle taşıyor ya, artık tınlamıyor. <laughs> Şu an iyiyim yani. Bugün iyiyim çok şükür. Sen onu konuşturacak psikolojiye götüreceğim. Bizim yeğen de öyleydi. Konuşma terapisti varmış ablacığım. Ona götüreceğim işte. Ama dediğim gibi genelde böyle kuzenleriyle falan şey yapınca mesela onlardan hemen kapıyor bir şeyler. Ya bence bir şey yok da ben de birazcık böyle şey yapıyorum. Evham yapıyorum. Herkes nerede böyle? Bugün böyle kolay bir şeyler yapmak istedim. Hastaneye falan gittik. Yorulduk. Zaten sıcak da yemek de yenmiyor biliyor musunuz? Satiye abla ya gerçek sen şimdi şey numaranı yazdığın zaman abla tekrar bulabiliyor musun o numarayı? Acaba diyorum siliniyor falan mı? Çünkü gerçekten bakıyorum, bütün yorumlara bakıyorum, bir türlü bulamadım. Ya numara silinir mi acaba ya? Hani numara sonuçta. Serpil ablacığım hoş geldin. Çünkü bakıyorum ama hiç numaralarını bulamadım abla. Yani başka da nereden konuşabiliriz seninle? Mailden yazsam mailin kayıtlı mı orada bir bakmadım abla. Sürekli mesaj gelip duruyor şu an bana. Bir de sen onu söyle bakalım abla. Mesela numaranı yazdığın yorumu şey bulabiliyor musun sen? Yoksa gerçekten siliniyor falan mı? Çünkü ben baktım hiçbir yerde numaranı bulamadım. Bütün hepsine baktım hatta. Yasemin abla hoş geldin. Teşekkür ederim. Kolay. Serpil abla teşekkür ederim. Hayırlı günler. Ne pişiriyorsun? Vallahi şey neydi bunun adı ya? <laughs> Bugün ben böyle bir canlı yayın açtım ya, hemen telaşlanıyorum. Bildiğimi de unutuyorum. Et doğruyorum abla. Onu kavuracağım bakalım. Buraya yazayım mı? Abla sorun olur diye şey yapayım. Bir de alamam zaten şu an. Canım çok severek takip ediyorum. Teşekkür ederim Emine abla. Allah razı olsun.
Sizler akşama neler yapıyorsunuz bakalım. Hep siz soruyorsunuz. Ben de sorayım. Akşama ne yapıyorsunuz mesela? Ne yemek yapacaksınız? Bana da fikir olsun. Numara yazarsan spama düşer. Onu demek istedim işte. Acaba yazıyorsun abla da siliniyor mu? Teşekkür ederim. Hiç bakmadım. Rabbim güzel gönlüne göre versin inşallah. Çok çok mutlu olursunuz Yaman'la birlikte. Allah razı olsun Özge abla. Çok teşekkür ediyorum. Buraya kendi nonuzu yazmayın ablalar. <laughs> Ben dolma yapacağım nasip olursa. Ben bezelye pilav yaptım canım bir de cacık. Oh valla. Canım çekti. <laughs> Kolay gelsin sana. Çok teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar. Teşekkür ederim Fatma abla. İyi yayınlar canım. Teşekkür ederim Özge abla. Kolay gelsin, bereketli olsun canım. Ellerine sağlık. Akşam yemeği sendeyiz. Vallahi keşke gelebilseniz abla. Beklerim. Yine hayatına başarılar canım. Teşekkür ederim ablam. Allah razı olsun. Tamam canım, videonu izlerim. Bir şey soracağım kıza. Abla ben kızım ve çok güzelsin. Teşekkür ederim canım. Allah seni mutlu etsin inşallah canım benim. Emine abla Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Nasılsın ablacığım? Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sağ ol Fatma abla. Yemekte et kavuracağım arkadaşlar. Bugün dediğim gibi şeydeydim. Hastanedeydim. Geldim. Pek zamanım yok böyle. Çeşit çeşit yemek de yenmiyor zaten sıcakta. Bizimkiler yemiyor. Güzel Yaman'ın güzel annesi. Seni çok seviyorum. <laughs> Yasemin ablam çok teşekkür ediyorum. Kapya biber için erken mi közlemek için buzluğa koyacağım? Şöyle sorayım o zaman. Kapya biber için erken mi közlemek için buzluğa koyacağım? Aa, Allah yüzünden gülücükleri hiç eksik etmesin. Amin ablam, Allah razı olsun. Benim için kim ne diliyorsa Allah daha iyilerini size nasip etsin. Abi sıcaktır geldik buraya. <laughs> Bir de şöyle canlı yayını beğenirsek arkadaşlar 118 kişiyiz şu an. İzmir'e çok selam olsun. Hepiniz tekrar hoş geldiniz.
Yani heyecanlansam da sizinle burada böyle canlı yayın açıp sohbet etmek çok hoşuma gidiyor. Daha erken canım, ben de közleme yapacağım. Erkenmiş abla. Abla mantı daha iyi ama fazla mı pişirsek, biz gurbetteyiz, yapmasını bilmiyoruz. İlk defa deneyecek. Elim yağlı yağlı. Abla mantı daha iyi ama fazla mı pişirsek, biz gurbetteyiz, yapmasını bilmiyoruz. Ya çok pişirmeyin. Tam zamanı yazmışlar. Ben kızım kolay gelsin. Geçmiş olsun canım, neyin var? Benim bir şeyim yok abla. Bir yandan şunu da doğrayayım. Yaman uyanmadan. Balıkesir'den selam abla. Allah seni iyi insanlarla karşılaştırsın. Yüzün hiç solmasın inşallah. Allah razı olsun ablacığım. Mutluluk ne ya? Allah'ım Yaman'la sana yeni hayatınızda hep sağlık, mutlu olursunuz inşallah. Teşekkür ederim ablam. Dediğim gibi kim benim için ne diliyorsa, ne dua ediyorsa Allah'ım daha güzellerini, daha hayırlısını size nasip etsin. Bu dualarınızın bana iyi geldiğini gerçekten söylemek istiyorum. Burun estetik herhalde. Burnum keşke estetik olsa. Yaptırmak istiyorum aslında burnumu. <laughs> Dik duruşunu takdir ediyorum. Yolun açık olsun. Teşekkür ederim ablam. Allah razı olsun. Abla ben seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. İleride evliliği düşünür müsün? Oğlun büyüdükten sonra yanlış anlamayın. Sadece kalan ömrün için seninle mutlu olmaya hakkım var. İnşallah mutlu olursun. Kaniye abla hoş geldin. Seni gördüm hemen. Onu da cevaplamak isterim. Her şeyin hayırlısı. Zaman gösterir bunu tabii ki de.
Neden böyle bir şey dedin anlamadım yalnız. Abla burnun estetik mi? Ya hayır, bunun neden estetik olsun? Estetiğe benziyor mu? Bence estetik. Ne değişik değişik tipler geldi. Yani ben kötü yorumları okumuyorum. Siz de okumayın bence. Yasemin abla hiç gerek yok. Yani çünkü dünyanın kötü insanlarını bitiremeyiz. Görmemezlikten gelirsek defolup giderler. Yani şu an gerçekten çok değişik insanlar toplandı buraya. Bizim kendi grubumuz vardı ne güzel. Bunlar nereden <laughs> geldi çok merak ediyorum şu an. Kadın üzüldü. Yo, takmıyorum bile. Şu an saçma sapan yorum yapanları asla takmıyorum, okumuyorum da. Evet yani bir sürü kişi var geldi. Şu an saçma sapan konuşuyor.
Emine abla takmıyorum. Tuhaf tuhaf okuyorum. Nereden bunlar böyle buraya geldi diye. Yoksa asla takmam. Takacağım son insan şu an onlar. Merhaba, kolay gelsin. Teşekkür ederim Şenur abla. Sen de hoş geldin. Şimdi bir de Instagram kapandı ya. Bir sürü boş insan buradadır. Yapacak bir şey yok. <laughs> Canım benim, hangi birini engelleyeyim ki? Emine abla et doğruyorum. Vallahi akşama onu kavuracağım. Sen çok iyisin ya, yeter. Zeynep abla vallahi iyiyim. Yani hiç şu an kimseyi takmıyorum. Ben takmıyorum. Sadece şuradan gitselerdi biz kendi muhabbetimize devam etsek diye bekliyorum. Üzülmüyorum, takmıyorum. <laughs> Öyle bir gayem yok zaten. Müge abla hoş geldin. Merhaba Eslem. Annemler işte. Aa, sizi köy bloglarından takip ediyorum. Görünce çok sevindim. Merak ediyorum ne oldu diye. Tuğba abla hepsini duvarımda bulabilirsin kanalımda. Hoş geldin Kezban abla. Emine abla Yaman uyuyor. Dışarıdaydık. Hastaneden geldik. O uyudu. Şunu da bir halledelim mi? Teşekkür ederim Kezban abla.
Annem fabrikada çalışıyor. Yani 14 sene falan olmuş olması lazım. Orada çalışıyor. Ay ne kadar engelli varsa hepsi burada. Aha yakaladım valla canım, iyi yayınlar. <laughs> Ayşe abla hoş geldin. Canım ben seni çok eskiden beri takip ediyorum. Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim Emine abla, Allah razı olsun. Eğer onlara siz de cevap vermezseniz bence çekip gidecekler. Yani birkaç tanesini engelledim. Ben cevap vermiyorum bile. Siz de cevap vermezseniz bence çekip gidecekler. Kezban abla teşekkür ederim. Hoş geldin kanalımıza o zaman. Merhaba, sana kolay gelsin. Maşallah seni çok severek izliyorum. Çok teşekkür ederim abla, Allah razı olsun. Ben de yeni abone oldum. Teşekkür ederim. Sen de kanalımıza hoş geldin abla. Oğlum şimdi ne yapayım? Oğlum iyi. Uyuyor abla. Ailemle yaşıyorum evet. Asil Yaman uyuyor.
Fatma abla beni görmüyorsun. Şimdi gördüm vallahi abla. Kadınların yaşı sorulmaz. İşime geleni okumuyorum. Hepsini okuyorum ama boş yapanları okumuyorum. Neden okuyayım ki? Ya da ne yazdığınızda okumadım. Okumamam gereken bir mesaj da yok burada. Et kavurma yapacağım arkadaşlar. Ay çok gitti ellerim yağlı. Buse'cim yani senin boş mesajını okudum, gördüm. Ama şunu anlam veremiyorum. Mesela ben bir insanın sayfasına girdiğim zaman o kişi bana hitap etmiyorsa çıkar giderim. Ama siz yorum yapmayı yani utanmayıp yani yorum yapıyorsunuz. Beni yargılamak sana düşmedi. Benim ne olduğumu söylemek sana düşmedi. Sana hitap etmiyorsam sayfayı geçersin, başka videoları izlersin. Yani yanlış mıyım? Sana hitap etmiyorsam defolup gidebilirsin. Çünkü ben de izliyorum. Ama bir insan bana hitap etmiyorsa oturup onu izlemem yani. Sen niye izleyip bir de bana yorum yazıyorsun ki? Neyse arkadaşlar ben artık kapatıyorum yayını. Saçma sapan bugün insanlar doluştu. İnşallah hepinize çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Şunu okumak istiyorum.
Burada canlı yayın yaparak rezil oluyormuşuz. Yani affedersiniz, rezil olacak ne yapıyoruz? Açıkta bir şey mi gördünüz? Saçma sapan bir şeyler mi yapıyoruz, rezil oluyoruz? Neyse. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah bir sonraki canlı yayınlarımızda bu şekil olmaz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bence yanında yayın açık kalmalı. Evet, açık kalmalı. Onlara sinirlendiğim için asla kapatmıyorum yayını. Ama şu an dönmem gereken telefonlar var. Üst üste sürekli arıyorlar. Bir de dediğim gibi saçma sapan insanlar yüzünden şu an muhabbet de edemiyoruz. O yüzden bugün kapatalım. İnşallah bir daha gelmezler. Allah'a emanetsiniz.